Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışından aldığım şeyleri size göstereceğim. Evet, ilk parçamızdan başlıyoruz. Evet, böyle bir saç bandı aldım. <laughs> Bir şey kırıyordum az daha. Evet, böyle yuvarlak topicik bir şey. Evet. İkinci ürünümüz böyle bir tokalık şu şekilde. Evet. Açtım tokalığı. Böyle <laughs> peçeteliğe benziyor. Böyle koyuyorum bunu. Sonra bunları tokalarımızı takıyoruz. Tokalarımız düzenli dursun diye. Çok ihtiyaçtı, onun için aldım. Evet. Şimdi diğer ürünümüze geçiyoruz. Böyle ben İskambil kartı koleksiyonu yaptığım için Alice'in Harikalar Diyarı'lı bir iskambil kartı. Hemen içinde göstereyim size. Böyle yapısı çok güzel. Kağıt değil yani. Ayrı. Böyle hepsinde ayrı bir resim var. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Şimdi geri koyalım. Evet, hemen diğer ürünümüze geçiyorum. Bir dakika. Evet. Şöyle bir tane daha iskambil kartı aldım. Şu, e, bunu Paris'ten almıştım hatırladığım kadarıyla. Bunu Amsterdam'dan aldık. Şöyle gördüğünüz gibi zaten. Hemen açıyorum. Bir dakika. Evet. Açıp geliyorum. Açtım. Çok güzelmiş. Baksanıza şunlara. Çok güzel. Çok beğendim ya. Evet. Şöyle içlerini de göstereyim. İki tane jokerimiz var. Çok güzel. Ne güzel oyunlar oynanır bunlarla. Evet. Hemen geri koyuyoruz ve diğer ürünümüze geçip geliyoruz. Evet. Şimdi iki tane lol bebeğimiz var. Bunlar biliyorsunuz Türkiye'de altı yüz yedi yüz lira ama yurt dışında yüz elli iki yüz liraydı. Mesela şu büyük kutu. Ee, şöyle hemen göstereyim size. Karışık içindeki şeyler. Ee, hemen açıp gösteriyorum. Evet. Burada bir şey yok. Hemen şöyle eşyalarını çıkarayım ilk. Şöyle bir biberon var. Şöyle bir gözlük. Şu şekilde.
İki tane buz pateni var. Çok tatlı ve aya- ayaklarını koyması için bir alan var bebeğimizin. Böyle bir tane de kedi ve bir tane minik lol bebek ve bir tane de büyük lol bebek çıktı. Şu şekilde. İki tane çanta var. Hmm. Böyle şu kutudan, şu kutudan şey çıktı. Hmm, böyle bir şapka da çıktı ve şöyle bir çanta çıktı. Karton. Evet, şimdi lol bebekleri gösteriyorum. Hemen. İlk lol bebeğimiz şu şekilde. Bu en nadir lol bebekmiş. Şansıma bana bu çıktı. Çok güzel değil mi? Bunun eşyaları bu ve şu, şu e, taç adını unuttum. Bir de e, ayakkabıları ayağında gördüğünüz gibi. Ve bu ikisi var. Bu ikisinin eşyaları. Bunun eşyası bu ve ayakkabılar ve bu. Ama çok değişik bir şey var. Küçücük hayvana büyük büyük gözlük yapmışlar. Çok saçma. Ama bu ikisinin özelliği soğuk suya girdiklerinde bunun kilotlu çorabı çıkıyor. Bunda kıyafeti çıkıyor ve saç renkleri değişiyor. Bunların özellikleri bunlar. Ee, ve Harry Potter'lı Kinder aldım. Harry Potter'lı Kinder'in içinden de bu ve bu çıktı. Bir tane de Harry Potter çıktı. Ama o şu anda şarj aletimde. Onu sonra size gösteririm. Şöyle yorumlarda hatırlatın bana. Sonra bu ikisi çıktı. Karakterlerini bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Hemen koyuyorum geri. Topluyorum. Toplayıp geliyorum. Diğeri bu arada Altın Harry Potter'dı. Ben çok unutkan biriyim. Hatırlatırsanız Altın Harry Potter'da sonraki videolarda gösteririm. Bütün yazdığınız bütün yorumları okuyacağım bu arada. Ve yanıtlayacağım. Şöyle hatta bunun içinde bu, bu kutusunun içinde bu bebek için, minik bebek için böyle bir yatağı var gördüğünüz gibi. Şöyle. İçini siz görüyor musunuz bilmiyorum ama e, içinde böyle bir yatağı var bunun da. Ve bu da yani her bu kutuda da yatak var. Aynısı, göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Evet. Şöyle küçük eşyaları koyuyorum. Toplayıp geleceğiz. Evet. Şimdi hemen diğer ürünümüzü alıyorum. Evet. Ee, bu ürünümüz de bir baskı. Gördüğünüz gibi. Ee, böyle desenler var. Ve iki tane de farklı mürekkep var. Bütün desenleri göstermeyeceğim. İki mürekkeple de bir tane bir şey göstereceğim. Şöyle bir kağıt alıyorum hemen. Evet. Hmm. Şöyle bu kalbi denemek istiyorum. Böyle mürekkebimize bandırıp böyle kalbimizi basıyoruz. Tabii ben şu an yapamadım.
Bir daha deneyelim. Evet, çok tatlış oldu. Hemen siz görün diye yakınlaştırıyor. <laughs> Pardon, yakınlaştıramadım. Kameraman da gülüyor, sinirim bozdu. Evet. <laughs> Ya kameraman gülme. Evet, bu bu şekilde bir üründü. Şimdi şunu denemek istiyorum. Evet, bu ürünümüz. Böyle et, bu ucu bu, bu şekilde bunu mürekkebe bandırıyoruz ve böyle oluyor gördüğünüz gibi. Aa, bir taktik öğrendim bakın. Bastırmak yerine böyle yuvarlak hareketlerle yaparsanız daha güzel olur. Bak. Bakın arkadaşlar. Şimdi isterseniz kalpliği de bir daha denerim. Deneyeyim. Ben de diyordum neden böyle kötü oluyor. Bu yüzdenmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok daha güzel oldu. Bakın. Bitti. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer ürünümüze geçiyoruz. Toplayıp geliyorum. Evet. Şimdi daha baskımız var. Şu şekilde bir sürü bir set. Bunun içinden üç tane seçeceğim. Bunu bize e, arkadaşım seçecek. üç tane içinden seç. Tamam. Evet. Sen seç, ben bunu çıkarıyorum. Tamamdır. Evet. Şimdi bu üçünü deniyoruz. Şöyle ilki. Bu şekilde. İkincisi. Bu şekilde. İkincisi çok güzelmiş mürekkebi bu arada. Şöyle ve üçüncüsünü hemen basıyorum. Şu şekilde. Bazı yerlerinde az mürekkep var, bazı yerlerinde çok var. Bir şey olmaz. Bu şekilde bu ürünümüzde. Şimdi hemen diğer ürüne geçiyoruz. Evet, şöyle bir boyama var. Yani boyama seti dediğimiz aslında sulu boya. Şu şekilde sulu boyalar yapılıyor. Bunu yapmışım gördüğünüz gibi. Böyle kendiliğinden sulu boyası var ve kendi fırçası var. Sadece yanınıza su alıp bu defteri götürürseniz çok güzel boyamalar yapabiliyorsunuz. Hmm. Bu arada bu ürünlerin hepsini Amsterdam, Bruges ve Paris'ten aldım. Ee, Şu şekilde gördüğünüz gibi kapatıyorum. Diğer ürüne geçelim. Bunu o kadar gösteremem yani. Çünkü su falan hazırlamam lazım. Evet. Böyle bir stick note var. Sticky note. Ee, şimdi bunun için bir tane kalem göstereyim ki size ki notları alabileyim. Hemen bir tane kalem alalım şuradan. Böyle upuzun bir kalem. Ee, böyle elim kadar, elimden bile uzun gördüğünüz gibi. Ee, şöyle her rengi var. Şurada göstereyim size tüm renk. Çok güzel bence renkleri. Gördüğünüz gibi. Ben çok beğeniyorum yani renklerini. Şu şekilde de renklerimiz var. Post-itlerimiz de şöyle. Hemen çıkaralım bir tanesini. Şöyle her yere yapıştırabilirsiniz. Mesela ben buraya yapıştırdım ve çok kalkmıyor altları. Türkiye'deki postitlerin, postitlerin hepsi çok kalkıyor biliyorsunuz ki. Ve mıknatıs olduğu için kapanıyor çok güzel bir şekilde. Bakın burasında ve şurasında mıknatıs var. Evet, hemen diğer ürünlerimize geçiyoruz. Evet, böyle bir kulak çubuğumuz var. Hemen kulak çubuğu göstereyim. Evet, ilk kulak çubuğumuz, diğerini de göstereceğim bu arada. Çubuğumuz şöyle e, üç farklı renkten oluşuyor. Böyle hepsinin arkasında düz bir tane kulak çubuğu var. Ama önleri farklı. Üçünün de. Bunun böyle kıvrımlı, gösterebilirsem kamera netlerse. Böyle gördünüz diye düşünüyorum. Kıvrımlı bir tane. Bu ucu sivri. Ucu sivri, bu ucu böyle normal. Bu, bu kulak makyaj çıkarırken güzel olabilir. Bu da normal kulak çubuğu ama sadece e, sarı ve e, rengi farklı. Konuşamadım. Şöyle bunu kapatıyorum. Bunun kutusu plastikti bu arada. Ve bu. Bu da böyle bir kulak çubuğu. Şimdi hemen bunu açıp geliyoruz. Diğer kulak çubuğumuz bu şekilde. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Kutusu bu şekilde. Bir tane hemen çıkarayım sizin için. Bu da arkası şöyle kıvrımı, bak az önce görememiştiniz. Bunda daha net. Ve önde sivri. Yani normal kulak çubuğu yok bunda. Ee, bu şekilde. Ve burası da pembe. Diğer ürünümüze geçelim. Evet, diğer ürünümüz böyle bir toka. Çok güzel tutuyor saçı. Ben çok beğendim. Denedim daha önce de zaten. Şu şekilde böyle desenli, çok tatlı bence. Böyle göstereyim.
Diğer ürünümüz. Bu arkadaşlar çok kullanışlı. Ben Type-C uçlu bir kulaklık aldım ama Type-C uçlu olmayan böyle yuvarlak uçlu olan adını bilmiyorum. O da var. Yani çok güzel bence. Şöyle göstereyim hemen. Yani bayağı kullanışlı. Ben kullanıyorum. Ses kalitesi de bana göre iyi. Şurasında mikrofon var. Buraya konuşuyorsunuz sesinizin iyi duyulmasını. Hatta ben şurasına konuşuyorum. Fısıldıyorum. Arkadaşım falan beni çok net duyuyor telefonla konuşurken. Çok iyi. Ben çok seviyorum yani. Annem diyor ki keşke ben de alsaydım hatta yani. Diğer ürünümüze geçelim. Evet, böyle bir e, matara aldık. Türkiye'de de biliyorsunuz iki litrelik damacanalar var. Ama benim çok hoşuma gitti böyle burasından kilitlenmesi, My Melody'li olması ve buradan tutulması. Ya bu bir, bir litre dokuz yüz mililitre ama yani o kadar da <laughs> ne fark eder yüz mililitreden, şöyle göstereyim. İsterseniz pipetini çıkarıp böyle tepenize dikerek de kullanabiliyorsunuz. Diğer ürünümüz böyle bir kalemlik. Ben çok sevdim bu kalemliği. Arkadaşlar böyle içi kumaş, dışı böyle değişik bir şey ve ay kameraya çarptı. Ee, ve değişik böyle dışı. Dediğim gibi ve bence fermuar falan çok şık ve güzel duruyor. Onun için çok beğendim onu. Evet, Türkiye'de de var arkadaşlar ama ben onu ayrı bir beğendim. Türkiye'de bence böylesi yok. Çünkü çok güzel yani kumaşı falan bunun. Evet, bu şekilde. Hemen bir tane daha kalemlik vardı orada, ona bakalım isterseniz. Şurada. Evet. Böyle önce kalemin içindekileri göstereceğim. Evet arkadaşlar, kağıdımı hemen alayım. Göstereceğim size. Hı. Görüyorsunuz çok ince uçlu bir e, kalem gördüğünüz gibi. Yani şimdi incelikten görüyorsunuz inceliğini. Şöyle kullanın, ister böyle kullanın. Bunun farklı renkleri de vardı ama ben bunu almadım. Şöyle arkasına takılabiliyor ucu ve şöyle bir deseni var. Güzel bence. Evet arkadaşlar, bu Legami markası Türkiye'de de var evet. Ama yurt dışında bulunca almak istedim. Gösteriyorum hemen, bir dakika. Heh. Şöyle burasına şeffaf bir şey sürüyor. Ve sonra şeffaf bir şey sürdükten sonra böyle yapıştırabiliyorsunuz. Ha, yapışıyor yani. Mesela pirit falan bazı çalışmalarda kötü duruyor. O zamanlarda bunları kullanabilirsiniz.
Ee, şöyle bir zımba seti aldık. Benim zımbam vardı ama bozulmuştu. Çok tatlı. Çok güzel. Bir zımba seti. Böyle zımba teli de normal tel bu arada. İnce tel değil, zor bulunmuyor yani. Çok kolay bulabilirsiniz. Ve bu da Legami bu arada arkadaşlar. Bunların bazılarını Türkiye'de ararsanız olabilir. Ama bazıları yok. Böyle içinde teller var. Bunun çok tatlı kutusu da bunun. Şöyle. Ve bu da zımbamız. Hemen diğerini alıyorum. Şöyle dörtlü bir minik işaretleme kalemi seti vardı. Ben bunları çok seviyorum. Hem kalemlikte yer kaplamıyor, hem de çok güzel oluyor. Şöyle hemen biraz yakınlaştırayım size. Bir daha biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle bu rengi. Ve renkleri de böyle her yerde bulunan renkler olmadığı için bence çok değişik ve güzel. Gördüğünüz gibi. Ve iki ürünümüz kaldı. Arkadaşlar Daxil gene Legami'nin ve Türkiye'de var diye biliyorum. Ee, şöyle çok tatlı. Ben bunu kapaklı sanıyordum ama tükenmez kalem gibiymiş böyle. Bu daha çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Mesela örnek vereyim. Bunu kapatabiliyor. Evet. Bunu kapatabiliyor ve hemen diğer kalemimize geçelim. Bu çok güzel. Rengi falan çok tatlı ve unicornlu bir kalem ya. Çok güzel değil mi? Bu da Türkiye'de var bu arada. Alabilirsiniz. İnternette satışta var. Şu şekilde şöyle şöyle gösterebilirim. Ve size bir şey göstereceğim. Bakın siliniyor. Değişik bir şey belki sizin için. Belki de normal bir şey. Ee, ama benim çok hoşuma gitti. Benim bu arada. <laughs> Ee, şöyle. Çok tatlı çiçekleri olan ve gayet geniş bir kalemlik. Uzunluğu da çok iyi. Hatta size şöyle göstereyim. Upuzun bir kalem demiştim ya size hani. Ee, upuzun bir kalemi bile şu arkadan bir tanecik çıkarınca buna sığıyor. Yani o kadar büyük bir kalemlik bu. Şöyle. Ee, ve genişliği de çok güzel. Hem bayağı ürün alır. Ve hemen diğerimize geçiyoruz. Bu çok tik tak aldım ama hala bitmedi. Şeker gibi bir şey. Şöyle. Ee, şeker çok tatlı bence. Şeker gibi. <laughs> Şeker işte, neden bu kadar uzattıysam. Tic Tac Türkiye'de var ama bir tek turuncusu var galiba. Onun için bunu da göstermek istedim. Yurt dışında bir sürü çeşidi var bu arada. Sadece bu bir tanesi bende. Hemen diğerine geçiyoruz. Evet, bu çok güzel bir ürün. Bakın. O kadar tatlı ki.
Böyle göz bandı, gözünüze uygun. Ee, sadece şu kabartmalarından dolayı birazcık bazen yüzüstü yatınca sıkıntı oluyor. Yani yüzüstü yatmayı sevmiyorsanız size önermem. Ben de bazen yüzüstü yatınca rahatsız oluyorum. Ama çok güzel bence yine de. Kutusu da çok güzel. Hmm. Hemen geri içine koyup diğer ürüne geçelim. Evet, bu arada en güzeli en sona baklıyorum, saklıyorum. Ee, izlemeyi sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sıkılmayın diye bazı yerleri kesiyoruz. Şöyle. Tebeşir bu arada arkadaşlar bunlar. Büyük dört tane tebeşirimiz var. Bunu şimdi açmayacağım. Her yer çok pislenir. Açtığım zaman size gösteririm. Yine yorumlarda hatırlatmayı unutmayın. Ee, diğer ürünümüze geçelim. Evet. Bu çok tatlı bir taş. Bunu Paris'teki Disneyland'dan aldım. Çok güzel yani. Tacı, takınca falan çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Böyle kabarık. Çok güzel ben yani. Çok tatlı diyeyim. Ne diyeyim artık. Ee, şöyle bir şey var. Bu ne biliyor musunuz? Takma saç. Bunu çıkarmayacağım şu anda ama çok güzel rengi falan yani. Çok beğendim. Bunu takacağım başka yerlerde. Şu an saçımı kestirdim ama olsun, kısaltmam yani. Neden böyle bir kötülük yapayım? Kısaltmam ama e, yine de takarım ben bunu. Güzel olabilir yani. Hemen diğer ürünümüze geçiyorum. Bu tavşanlı bir post-it. Ee, açabilirsem göstereceğim. Bir dakika, açıp geliyorum. Açtım gördüğünüz gibi. Her renkten şu kalınlıkta şöyle, kalınlığını nasıl gösterebilirim? Yani şu parmağımın yarısı kadar kalınlığı şöyle birbirine geçiriliyor. Bu arada birbirine geçirilmesi o kadar yani önemli değil. Şöyle beyaz var. Yeşil var. Siz buradan yeşil mi görüyorsunuz bilmiyorum. Hmm, şöyle sarı var. Ve tabii ki de turuncu var ama bunda garip bir şey var. Onun için bunu çıkarıyorum. Hmm. Ayak iziydi bu arada arkadaşlar o. Hmm, şöyle pembe var ve mavi var. Şimdi benim arkadaşım yanımda. Ona istediği bir tane vereceğim bundan. İstediklerinden seçecek. Ben de ona vereceğim bir tane, iki tane. Seç arkadaş. Mavi ister misin? Hepsine evet diyecek gibi duruyor. Koluna yapıştırdım. Pembe ister misin? Tamam. Pembe istemiyormuş. Turuncu. Tamam.
Hemen kendime bir not yazacağım buradan ve duvarıma asacağım. Evet, turuncu da verdik arkadaşıma. Ee, sarı. Bir şey olmaz. Yeşil ve beyaz. Sen bilirsin. Tamam. Bunları kaldırıp diğer ürüne geçelim. Bu arada son iki ürünümüz kaldı. Hemen diğer ürünü alalım. Böyle bir yara bandı seti. Kalpli. Bende bunun farklısı da vardı. Annem önceden gittiğinde almıştı. Ama bu sefer kalpli aldım. Önceki vardı diye. Diğer desen hiç güzel değildi. Bu arada desen arkadaşlar hemen göstereyim. Bu böyle siyah kalpli pembe bir şey. Bu da kalp. Kırmızı kalp. Bir yuvarlak bant misali. Ama kırmızı ve kalp şeklinde. Gördüğünüz gibi hemen şunu bir dakika koyuyorum. Ve sonra da en güzel ürüne, bana göre en güzel ürüne geliyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Şöyle. Yani aşırı güzel. Hemen bir tık tık yaptıralım. Tamam. E, ben yapamıyorum da, benim tırnaklarımı çok kısa kesmişim. Evet. Çok güzel bir set değil mi arkadaşlar? otuz tane renk var ve bu üç yüz lira falandı. İnanabiliyor musunuz? Türkiye'de asla böyle bir şey olmaz. Yani yurt dışına iki günlük gidip alışveriş yapıp geleceksiniz. Tavsiye. Şöyle. Çok güzel. Evet. Ee, hemen deniyoruz. Evet. Şimdi arkadaşım bana dört tane renk seçecek. Bunlardan bir tane, bunlardan bir tane, bunlardan bir tane, bunlardan bir tane. Evet, hemen seçsin. Sarı istedi buradan. Tamam. Buradan mor istedi. Evet. Buradan şu pembeyi istedi ve buradan şu yeşili istedi. Bence var bir şey, şey. Neyse. Neyse. Hemen açıyorum. İlk yeşil göstereceğim.
Yüzüm görünmedi değil mi? Tamam, yüzüm <laughs> görünmemiş, iyi. Yeşil şu şekilde, en son daha iyi zoom yapacağım ben size. Ee, simli mor ve pembe ve sarı son olarak. Hemen gösteriyorum size. Şöyle yeşil gördüğünüz gibi böyle sedef gibi, anladınız mı? Çok değişik. Mor zaten bildiğimiz simli mor. Bu da e, fosforlu sarı ve fosforlu pembe. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorumlara en sevdiğiniz ürünü yazmayı unutmayın. Ve abone olursanız çok sevinirim. Herkese bay bay.